Merhabalar Oktan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi?
Çok şükür, elhamdülillah.
Evet. Yeni bir programa başladık.
Evet, haftanın yorumu.
Evet, haftanın yorumuyla beraberiz.
Sizin öneriniz ve zorunuzla başladık. Bakalım inşallah izleyicilerimiz de beğenirler.
Evet, hemen sorumuza geçelim o zaman.
Buyurun.
Emlak piyasası birinci sorumuz. Ev almanın zamanı mı? Hükümet yeni destek programı açıklayacak. Ne düşünüyorsunuz?
Ev almanın zamanı mı? Yani bu sadece ev almanın değil, herhangi bir konuda herhangi bir yatırımın zamanı mı? Zaten bunu biliyorsanız zengin oluyorsunuz. Şu anda onu kimse tahmin edemiyor. Ancak şöyle bir gerçek var. Ev satışları düştü. Sadece bu ay bir yüzde on düştü. Geçen ayda yine ciddi bir düşüş vardı. Birçok yeni emlak projesi iptal oluyor. Ev inşaatları artan maliyetler nedeniyle azaldı. Ev satışları da artan faizler nedeniyle azaldı. Yani şu anda bir milyonluk evleri sekiz yüz bine kadar alma imkanınız var. Ama faizler devreye girince, hesaba katılınca çok daha yüksek paralara geliyor. Eskisiyle en azından aynı seviyeye geliyor. Bu yüzden satışlar düştü. Kimse bilemez yarın öbür gün ne olur. Beklenti emlak fiyatlarının daha da düşeceği ve faizlerin daha da yükseleceği yönünde. Ancak normal vatandaşlar açısından çok bir şey değişmeyecek. Çünkü bu sefer emlak kartellerine vereceğimiz parayı biz finans kartellerine vermiş oluyoruz. Hükümet destek programı açıkladı. Haziran'dan beri var. Yıllık altmış bin avrodan az geliri olan ailelere çocuk başına artı on bin avro hesaba katılıyor. K F W üzerinden, Alman Yatırım Bankası üzerinden yüz elli bin avroya kadar kredi veriliyor. Ancak bu yetersiz çünkü yüz elli bin avroya birçok şehirde bir tane küçük Parkplatz alırsınız. Bir daire falan alamazsınız. Bu miktarın arttırılması lazım. Şimdi hem bu kredi miktarının hem de ailelere tanınan bu gelir miktarının arttırılması gündemde. Eylül ayında yeni bir paket açıklanacak. Yine de şu ana kadar konuşulan paralar çok az. üç yüz elli milyon avro civarı bir para konuşuluyor. Bu hiçbir şeydir. Dostlar alışverişte görsün parasıdır. Silah almaya yüz milyar ayıran bir hükümetin vatandaşının ev almasına da en azından bir on yirmi milyar ayırmasını bekliyoruz.
Evet, bayağı aydınlandık bence. İkinci soruma geçiyorum hemen.
Buyurun.
Ekonomik gidişat nasıl? İş gücü krizi olur mu? Buna ne dersiniz?
Ekonomik gidişat kötü. Şimdi enflasyon yüksek, altı yedi bandındayız şu anda. Geçen sene daha da yüksekti. Gıda enflasyonu on beş yirmi bandında, her şeye zam geldi. Maaşlar hariç. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Yani herkes geçen seneye göre, iki sene öncesine göre eskiden iki alıyorsa şu anda bir alıyor. Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar kriz geliyor, kriz geliyor diyerek harcamalarını da kıstılar. Harcamalar kısılınca firmalar satış yapamıyor. Firmalar satış yapamayınca bu sefer eleman çıkarma gündeme geliyor. Şu anda Almanya üç dönemdir büyüme sergileyemiyor. Nüfus artıyor. Buna rağmen ekonomi büyümüyor. Bu ne demek? Hepimizin refah seviyesi ortalama olarak düşüyor demek. İki Şunu izah edeyim müsaade ederseniz, resesyon nedir? Resesyon iki çeyrek boyunca bir devletin küçülme göstermesidir. Ekonomide küçülme olmasıdır. Çeyrek dediğimizde mesela yılı dörde bölüyoruz. Ocak, Şubat, Mart bir çeyrek, Nisan, Mayıs, Haziran iki, ikinci çeyrek diye hesap ediliyor. İşte diğer kalan üç aylarda üçüncü ve dördüncü çeyrek oluyor. Almanya son çeyrekte sıfır büyüme gösterdi. Önceki iki çeyrekte küçüldü. Yani ekonomi açık şekilde söyleyebiliriz, kötüye gidiyor. Faizler yükselirse yatırımlar azalır. Yatırımlar azalırsa yeni fabrikalar, yeni şirketler kurulmaz. Şirket iflasları arttı. Bu büyük bir iş gücü krizine dönüşür mü? Yani işini kaybedenler var elbette ama milyonlarca insan işini kaybeder mi? Şu anda iktisatçılar öyle bir şeyin olmayacağını düşünüyorlar. Çünkü Almanya yine de Avrupa'nın en büyük ekonomisi. Çok büyük çapta bir kriz beklenmiyor. Ama durum kötü, biraz daha kötüye gidecek. Biz ne yapabiliriz vatandaş olarak? Çok fazla harcama yapmamamız lazım. İhtiyacımız olmayan şeyleri bu aralar almazsak ölmeyiz diye düşünüyorum.
Diğer sorum da bu bayağı gündemde şu aralar. Almanlar artık restoranlarda daha az bahşiş veriyorlar veya hiç bahşiş bırakmıyorlar. Yani Türkler de hakeza aynı şekilde. Buna ne dersiniz?
Ya bu da ekonomik krizin bir yansıması. Bir de tabii elektronik ödemeler arttı. Ben de mesela normal nakit ödemede mutlaka bir bahşiş bırakırım. Almanya'da yüzde on on beş arası bir bahşiş verebilirsiniz. Servisten memnunsanız on beş yirmiye kadar verebilirsiniz ama ortalama yüzde on bir bahşiş bırakmak gerekir. Genel e, görgü kuralı bu yönde. Çünkü garson arkadaşlar için bahşiş e, önemli bir gelir kalemi. Sadece maaşlarıyla geçinmeleri zor çünkü çok az para alıyorlar. Ancak insanlara da bir şey diyemiyorsunuz. Mesela gittiniz işte bir Bäckerei'den kartı uzattınız, orada bahşiş vermeyebiliyorsunuz. Ben kartlı ödemede de veriliyor mu diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela on yedi tuttu, yirmi al diyebiliyorsun. Ve onu da garson emekçi arkadaşlara soruyorum, bu para size geliyor mu diyor. Geliyor diyorlar. Verilebilir. Kartlı ödemede de verilebilir. Bahşiş vermeyene de şu anda bir şey diyemiyoruz. Çünkü hakikaten bir ekonomik kriz söz konusu. Geçtiğimiz günlerde bir bakan söyledi onu bahşiş verin diye ama bahşiş verecek parayı nereden bulacağız onu söylemedi. Onu da söylemeleri lazım.
Biliyorsunuz eyalet seçimleri geliyor Ekim ayında. Ee, şöyle bir şeyler söylüyorlar. Aşırı sağ güçleniyormuş. A F D ilk kez yüzde yirmi üçü gördü. Buna ne diyorsunuz?
Maalesef. Evet, genel federal bazda yüzde yirmi üçü gördü. Doğu Almanya'da üç eyalette şu anda birinci parti. Winston Churchill'in çok güzel bir sözü var. Demokrasi diyor dünyanın en kötü yönetim biçimidir. Diğerlerini saymazsak yine de mecburuz. Siyasette bir sıkıntı var Almanya'da. En iyiler maalesef siyasette değiller. Siyasetçilerin hele şu son dönemde yeteneklerini çok fazla sergileyebildiklerini düşünmüyorum. Çok yetenekli olduklarını da düşünmüyorum. Bu yüzden bir boşluk var. Bu aşırı sağcıları güçlendiren ekonomik kriz ve göç krizi oldu. Şimdi milyonlarca insan geldi. İşler iyi gitmeyince Diğerleri şöyle düşünür, işte bunlar geldi de o yüzden bozuldu. Aslında hayır, hem salgın hem savaş, bunların etkisini gördük. Normalde bize iş gücü zaten lazım. Mültecileri çok daha verimli bir şekilde değerlendirebilir Alman ekonomisi ama bunu harekete geçiremiyorlar. Yani eğitim sürecini tamamlayıp da onları iş gücüne kazandıramıyorlar. Ne yapıyorlar? Biz yasa çıkaralım, işte nitelikli iş gücü gelsin. Vergiler çok yüksek. Çalışandan alınan vergiler Almanya'da çok yüksek. Bu yüzden mühendis, mimar, doktor vesaire böyle eğitimli kesim Almanya'ya gelmek istemiyor. Hollanda'ya gitmek istiyor, İngiltere'ye gitmek istiyor, İsveç'e, Norveç'e gitmek istiyor. Almanya'da ne yüksek? Sosyal yardım. Kim buraya gelmek istiyor? Hiç işi gücü olmayan, ben burada daha çok sosyal yardım alan diyen kesim gelmek istiyor. Bunun tam tersi olması lazım. Çalışandan alınan vergilerin e, acilen azaltılması lazım. Sosyal yardım zaten az, altmış bir avro zam geldi. Onunla geçinmek zaten çok zordur. Devam etsin, hatta daha da artsın. Ama en azından bir üç bin ya da beş bin bir sınır belirleyip, iktisatçılarla bir sınır belirleyip bunun altında kazanan herkesten alınan verginin azaltılması lazım. Bu durumda halk da biraz daha rahatlayacaktır. Şimdi A F D meselesi çok ciddi. yüzde yirmi üçe kadar ulaştı oyları son ankette. Biz bu meselenin farkında değiliz. Sanki bu yokmuş gibi davranıyoruz. Diğer taraftan yapılan anketlere göre halkın sadece yüzde sekizi, o da yüksek de kendini aşırı sağcı olarak niteliyor. yüzde yirmi üçün hepsi aşırı sağcı ırkçı mı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Wagenknecht'in yeni Sol Parti'den ayrılıp kuracağı partinin oy oranı yirmi beşlere kadar çıkıyor anketlerde. Her ne kadar yüzde yirmi üçün tamamının aşırı sağcı olduğunu düşünmesek de şu da bir gerçek. Bugün aşırı sağcı olursanız, A F D'ye üye olursanız polisseniz işinizden atılabilirsiniz. İşte öğretmenseniz okulda rahat edemezsiniz. İşte şirketiniz varsa sizden kimse mal almaz. Bu sizin için negatif bir şey olur. Buna rağmen bunlar yüzde yirmi üçlerde. Yarın Almanya'da eğer A F D'li olmak, aşırı sağcı olmak nötr bir şey olursa bu sefer bunların potansiyeli yetmişlere seksenlere kadar çıkar. Maalesef kurumsal bazda ırkçılığın çok yaygın olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Buna karşı biz ne yapmalıyız? Bunu ciddiye almalıyız. Yani bunlar birbirini destekliyor. Biz de birbirimizi desteklemeliyiz. İşte ayrımcılık var mı? Var. Çok yüksek düzeyde. Buna karşı etkili yerlere gelmemiz lazım. Geniş toplum, biz azınlık toplumu olarak geniş toplum bir çalışıyorsa bizim iki çalışmamız lazım ve iyi yerlere gelmemiz lazım. Yönetici konumlara e, yükselmemiz lazım ki biz bu ülkede böyle ırkçılığın, ayrımcılığın önüne kendimiz geçebilelim. Hiç kimseden bir ricada bulunmaya gerek kalmasın. Biz bunu kendimiz yapabilecek güçlü pozisyonlara gelirsek bunu otomatik olarak engelleriz. Korkmaya da gerek kalmaz.
Oktan Bey, Ne olacak bu emeklilerin hali? Biliyorsunuz Türkiye'de de soru her zaman gündemde. Şimdi Avrupa'da zaten belki yıllar öncesinde de var. Emeklilere beş bin euro verileceği söyleniyor. Sizce doğru mu? Verilecek mi? Bu konuda ne dersiniz?
Hayır, emeklilere beş bin euro verilmeyecek. Bir vakıf üzerinden yapılan bir kampanya var. Devlet destekliyor ama üç gruba özel bir kampanya. İşte etnik olarak Alman olmanız lazım veya da daha evvel D D R'de çalışmış olmanız lazım. O da D D R'in her kurumunda değil. Veya başka bir ülkeden bir Yahudi azınlığa mensupken gelip Almanya'ya yerleşmeniz lazım. Ya da işte etnik olarak Alman olup Almanya'ya sonradan yerleşmeniz lazım. Bu gruba dahil değiliz. Bu bizimle ilgili değil. Emeklilere beş bin avro bir manşet atılabilir, işte etkileşim olsun diye videolar çekilebilir ama maalesef böyle bir şey yok. Diğer taraftan çok az zam aldılar. Şu anda en acil şekilde emekli maaşlarının yükseltilmesi lazım. Emeklilik demişken Türkiye'deki siyasetçilerin seçim öncesinde verdikleri bir söz vardı. Dediler ki yurt dışında borçlanarak Türkiye'den emekli olanlar sınırsız çalışabilecek. Şu anda biliyorsunuz mini job çalışabiliyorlar. O da işveren primi ödenmeme kaydıyla, ki onu da uzmanlar tavsiye etmiyor. Bunun da acilen yerine getirilmesini bekliyoruz. Burada yüz binlerce insan çalışmayı bekliyor. Devletler vatandaşlarını çalışmaya teşvik etmeli. Bizimki gibi çalışmayın yoksa emekli maaşınızı keseriz dememeli ki bunun sözünü verdiniz, bunu tutmanızı bekliyor Avrupa'daki Türkler. Bunu lütfen kimse unutmasın. Ayrıca şu da var, bu paralar zaten Türkiye'de kalıyor. Yani Türkiye'deki emekli maaşları yedi bin beş yüz on bin T L civarında. O parayı kimse euroya çevirip de Almanya'da harcamaz. Bu Türkiye'de kalır. Oradaki eşe dosta, akrabaya gider. Türkiye ekonomisinde biraz daha canlanmaya neden olur. En iyi ihtimalle izin sezonunda biz o parayı harcarız. Yani o para yurt dışına da çıkmayacak. Türk ekonomisini daha da geliştirecek bir para. Bu yüzden bu adımı bir an evvel atmanızın herkes için yararlı olduğunu düşünüyoruz.
Evet, şimdiki soru benim için çok önemli ve ben de biliyorum ki buraya gelen Türkler için de çok önemli. Yani Türk ehliyetleri sınavsız geçerli olacak mı?
Bu da emeklilere beş bin avro verilecek gibi maalesef doğru olmayan ama çok popüler olan bir haber. Avrupa Birliği bir düzenlemeye gitmek istiyor. Yani yurt dışındaki üçüncü ülkelerden, Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki ülkelerden alınan ehliyet sürecini kolaylaştırmayı düşünüyor. Ama burada mesela Almanya'da yaşıyorsunuz, İngilizce biliyorsunuz, İrlanda'dan ehliyet alabileceksiniz gibi bir düzenleme bu. Üstelik henüz bu yürürlüğe girmedi, sadece bir tavsiye kararı. Avrupa Birliği üye ülkeleri teker teker bu kararı onaylamak durumunda ve bu karar şu anda zaten Türkiye'yi ilgilendiren bir karar da değil.
Türkiye ile ilgili bir değişiklik yok. Türkiye ehliyetleri, Türkiye'den alınan ehliyetler Almanya'da sadece ilk altı ay geçerli. Daha sonra sınava girip değiştirmeniz lazım. Bütün e, sınav sürecini aynen burada yeni ehliyet alan biri gibi yapabil-, yapıyorsunuz. Sadece belli sayıda dersi almasanız da olur deniyor. O da aşağı yukarı aynı süreç. Bu arada Alman ehliyetleri de Türkiye'de aynı şekilde süreli olarak geçerli. O da orada sınırsız olarak geçerli değil.
Bunu bilmiyordum. Bunu duymam çok güzel oldu.
O da ayrı bir problem. Bence onu da Türkiye'nin kaldırması lazım. Çünkü Almanya'nın ehliyet eğitimi Türkiye'den biraz daha iyi, biraz daha değil epey iyi. Yani çok fark var arada. Bana göre Alman ehliyeti Türkiye'de geçerli olabilir. Aslında Türkiye'de de ehliyet kursu iyi. Son dönemlerde epey de bir ilerleme kaydetmişler. Şöyle bir sıkıntı var. Türkiye'de ehliyeti olan kuralları biliyor ama uymuyor. Bizim gurbetçiler de uymuyorlar. Mesela burada kırmızıda geçmeyi aklından geçirmeyen insan orada nasılsa kural yok diye kırmızıda geçebiliyor. Veya yaya geçidinde burada otomatik duran insan orada nasılsa durmasam da olur deyip durabiliyor, durmayabiliyor. Ben bunu da Türkiye'deki yetkililer bence bunu kontrollerini sıklaştırmalılar. Yaya geçitlerindeki, işte ışıklardaki, kavşaklardaki kontrollerin artması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de trafik kuralına uymamak artık normal hale gelmiş. Bu çok iyi bir durum değil. Bunun bir an evvel düzelmesi lazım. Herkes şikayetçi ama kimse de kurallara uymak istemiyor.
Evet. Oktan Bey, bu Belçika'da gardiyanlar greve gitmiş. Ne dersiniz?
Evet, çok onurlu bir davranış olarak görüyorum. Çünkü gardiyanlar daha fazla para almak için greve gitmediler Belçika'da. Mahkumların şartları kötü diye greve gittiler. İşte üç mahkum bir hücrede kalıyor, yemekler kötü, şartlar kötü, hücreler kötü diye greve gittiler. Oldukça onurlu bir davranış. Kendileri için değil, işte bize yüzde beş değil de yüzde on zam verin gibi bir grev değil bu. Hapishanelerin şartları iyileştirilsin diye greve gittiler. Hakikaten Belçika'daki gardiyanlara bu takdir edilisi davranışını ben de buradan kutluyorum.
Bu Avrupa için bayağı bilgilendirici oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Umarım izleyicilerimiz beğenirlerse programı yine devam ederiz sizinle.
Evet, Türkiye'ye girelim mi? Ne dersin? Türkiye'den de bazı şeyler, gündemler falan var. İsterseniz bir...
Türkiye gündemine mi?
Evet.
İstiyorsanız girelim ama orada biz bu gündeme girene, bırak programı yayınlamayı, gündeme girene kadar gündem değişir.
Hmm, O zaman bir voleybol hakkında ne dersiniz? Onu çok merak ediyorum.
Voleybol milli takımımızla gurur duyuyoruz. Hakikaten kadın milli takımımız yıllar sonra ilk kez bir ara bir dünya üçüncüsü olmuştuk futbolda. İşte işi gücü bırakıp, ben o zaman çocuktum, işi gücü bırakıp herkes o maçı beklerdi. Şimdi voleybol maçları öyle oldu. Çünkü böyle arkamıza yaslanıp kesin yeneriz dediğimiz bir maç uzun zamandır izlememiştik. Şimdi sağ olsun voleybol milli takımımız bu gururu, bu güveni bize yaşattı. Umarım aynı başarıyı diğer spor dallarında da gerçekleştirebiliriz.
Bu sene sizce kim şampiyon olur?
Bu, voleybolda mı?
Futbolda, futbolda soruyorum.
Türkiye. Futbolda, fut, Türkiye Ligi'nde mi?
Evet, Süper Lig.
Türk, Türkiye Süper Ligi'nde bu sene Fenerbahçe ile Galatasaray arasında şampiyonluk mücadelesinin geçeceğini düşünüyorum. Bence Galatasaray'ın kadrosu bir tık daha iyi ama Fenerbahçe daha organize ve daha bir birlik içerisinde oynuyor gibi görünüyor. Yani bana sorsanız ben Fenerbahçe şampiyon olur diye düşünüyorum.
Bence siz Fenerli olduğunuz için bunu düşünüyorsunuz. Ben Galatasaraylıyım.
Yok, ben Göztepe'yi tutuyorum. Göztepe ikinci ligde, biz de inşallah şampiyon olacağız ama şampiyon olsak da zaten bir iki sezona geri düştüğümüz için şampiyon olmak çok önemli olmuyor bizim için. Önemli olan hakikaten bu işi bir eğlence olarak görebilmek. Şimdi bazı insanlar var, aa Fenerbahçeliymiş mesela benim babam mesela fanatik Fenerbahçeli, Galatasaraylı esnaftan bile alışveriş yapmak istemez. Mesela ben bir şey alırım, oradan alma. Niye? O Galatasaraylı. Ya baba böyle saçma şey olur mu? Ne yapıyorsun falan. Yok, eş dost akrabalarla bile bu için kavga edebilir. Yani ben öyle bir insan değilim. Spor bir eğlencedir. E, kaldı ki insanlar bunun karşılığında milyonlarca avro para alıyorlar futbolcular. Siz bunu destekliyorsunuz. Tamam, eğlencesi güzel, işte forma aldık vesaire, başka ürünler aldık, destekledik, maç bileti aldık, gittik ama bunu insan biraz da kendi açısından düşünmeli ve sporu daha çok sağlıkla bir arada yürütmeliyiz. Eğlence olsun diye maçı izleyin. Ancak kazanırsanız sevinin, ben öyle yapıyorum. Yenilirseniz bence çok kafanıza takmayın. Çünkü her iki takımdan da futbolcular akşam villalarına gidiyorlar süper lüks arabalarıyla ve çok mutlu oluyorlar. O unutuyor, onlar unutuyorlar. Siz de unutun, çok kafanıza takmayın diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Buradan hem Almanya'dan hem Avrupa'nın diğer ülkelerinden bizi izleyen tüm gurbetçi dostlarımıza, kardeşlerimize hem de Türkiye'deki eşe, dosta, akrabaya çok selam söylüyorum. Umarım bir sonraki programda görüşürüz.